Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yeni mutfak görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.